Günlük saç modelleri, her sabah zamandan tasarruf etmenin yanı sıra, gün boyu rahat ve şık görünmek isteyen kadınların favorisi haline geldi. İşten okula, arkadaş buluşmalarından alışverişe kadar her ortamda kullanılabilecek pratik ve trend modeller, minimal dokunuşlarla günün temposuna ayak uydurmayı kolaylaştırır. Sade ama stil sahibi bir görünüm sunan örgüler, dağınık topuzlar veya hafif dalgalar gibi seçeneklerle, günlük saç modelleri her kadının tarzına uyum sağlıyor. İşte gün içinde rahatça uygulayabileceğiniz, aynı zamanda şık görünmenizi sağlayacak bazı popüler günlük saç modeli önerileri. Dağınık topuz, pratik ve şık bir görünüm sağlar. Saçlarınızı gevşek bir topuz yaparak birkaç tutamı serbest bırakabilirsiniz. Örgülü at kuyruğu, basit bir at kuyruğunu örgüyle hareketlendirebilirsiniz. Saçın yan tarafında ince bir örgü yaparak at kuyruğunu daha şık hale getirebilirsiniz. Düz ve parlak, saçlarınızı düzleştiriciyle düzleştirip parlak bir serum ile bitirerek sade ama etkili bir görünüm elde edebilirsiniz. Doğal dalgalı. Saçlarınıza dalga vermek için büyük bir maşa kullanabilirsiniz. Doğal bir görünüm için dalgaları hafifçe açarak elde edilen hacmi artırabilirsiniz. Yarım topuz. Saçın üst kısmını toplayıp alt kısmı serbest bırakmak hem rahat hem de şık bir görünüm sunar. Yan dörtgen, saçlarınızı yana ayırarak hafif dalgalarla şekillendirmek günlük stilinize zarif bir dokunuş katar. Saç bandı ile şıklık, ince bir saç bandı kullanarak basit bir saç stilinizi şık hale getirebilirsiniz. Bu, hem rahat hem de trendi bir görünüm sunar. İkili at kuyruğu, saçlarınızı iki ayrı at kuyruğu yaparak genç ve dinamik bir hava yaratabilirsiniz. Bu modeller hem günlük hem de rahat bir görünüm için idealdir. Hangi modeli seçeceğiniz tamamen kişisel tarzınıza bağlı.